Merhaba kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün size üniversite alışverişimi göstereceğim. Aslında ben üniversite 2. sınıfa geçtim ama alışverişini ilk defa bu sene yapıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki geçen sene online'dı ve ben hiçbir şey almamıştım. Ne defter ne kalem, hiçbir şey almamıştım ve evdeki defterlere yazıyordum yazacağım şeyleri. Bu video biraz geç geldi, farkındayım. Büyük ihtimalle hepiniz alışverişinizi yapmışsınızdır. Zaten ilkokul, ortaokul, lise çok önce başladı ama üniversite ya bu hafta başlıyor ya geçen hafta, yani bu sıralar başlıyor üniversite. Belki üniversitedekiler alışverişini yapmamıştır ya da benim ne alacağımı merak ettiğiniz, ne aldığımı merak ettiğiniz için bu videoyu izliyorsunuzdur bilmiyorum ama geç geldiğinin farkındayım. Aslında bu okul alışverişimi sizinle birlikte yaptım. Yani gezdiğim kırtasiyelerde siz de benimle birlikteydiniz ama bilmiyordunuz. Şimdi ilk önce hep beraber sizinle birlikte kırtasiye gezeceğiz, market gezeceğiz, oradaki fiyatlara bakacağız. Ondan sonra tekrar buraya gelip size neler aldığımı göstereceğim. O zaman sizi eski Esra ile baş başa bırakıyorum. Şimdi Migros'tayız. Bu kalemlere bakıyoruz. Bunlar mesela 30 lira. Şöyle bir şey alabilirsiniz ama kaç liraya geliyor? 30 bölü 4'ten. <laughs> Ya o kadar pahalıya gelmiyor ama bunların ucu nasıl?
Aşkım 8 falan.
Fosfor kalem olarak kullanılabiliyor mu acaba?
Ya ben kalın diye biliyorum. Çok ince değil onun ucu.
Kaç lira? Bu 154 liraymış. Ama kocaman bakın. Hepsi var. Boyama kalemi gibi kullanıyorlar galiba bunu. Çok emin değilim.
Genelde mandala falan boyamak için kullanıyorlar.
Allah'ım ben önceden çok boyardım mandala.
Şu kalem Migros'ta 11 lira.
Reklam verme, reklam verme. Yer adı söyleme. Migros'tan sponsorluk mu aldın?
<laughs> Hayır. Ama bir sürü yeri gezdim ben.
Hiçbirinin ismini vermeyeceksin.
Aa bak bu kalemler de aslında güzel bence.
Anonim tutacaksın.
Şu kalemler 41 lira. Grip.
Ne?
Ben bunu hemen bozdum ama biliyor musunuz? Aldım bir ay sonra falan bozuldu o yüzden.
Ben geçenlerde
Bu geçen sene 30 liraydı, 25 liraydı.
evet ben Trendyol'dan geçen sene Faber-Castell'in üçgen kalemleri var ya böyle çok pahalı olan.
Ben de ondan beleş var. Beleş aldım.
Şu an 60 lira piyasada.
He.
Onu 30 liraya aldım. Trendyol'dan.
O zaman ha. Bu ne?
Orijinal. Kalemlik.
Bu kalemle nasıl açılıyor? Ha böyle ama çok da büyümüyormuş ya. Aa bakın böyle. Böyle oluyor.
Ama çok pisler.
Çok pis. 3 lira.
Bak bu tarz, bu senin tarzın.
Yok 3 lira değil, 34 liraymış pardon ama pis gerçekten.
Esra nasıl? Tam senin tarzın. Kağıt kalem deyince aklıma sen geliyorsun.
Bunlar var 18,5. Ama ben ajanda falan almıştım zaten o yüzden.
Aynen.
Şu kalemler var tükenmez, bunlar 11,95. Bunlar ne yapacağız ama yani?
Onlu. Keçeli kalem.
E tamam.
Altını çizersin bununla da.
Üstünü çizmek seviyorum ben.
Ha, sen fosforlu arıyorsun o zaman tam.
Evet.
25 lira mı?
Stabilo iki tanesi 25 lira.
Bunun da Faber'in de iki tanesi 21 lira.
İki tanesi. Ben bunu internette gördüm. 23 tanesi 140 liraydı. Bence öyle daha uyguna geliyor. Yine lila bir şey bu.
Ya bu ne?
<laughs> Ben bunu istiyorum.
Çok tatlı.
Beyza Nur ilkokula başlıyor.
<laughs>
Anaokulunda arkadaşlarına hava atacak boyama kitaplarıyla.
Evet, çekçekli çanta da istiyorum ben.
Bunu lila bir şey yine buldum. İçi şöyle bakın. Kaç lira olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle 5 lira gibi bir fiyatı vardı ama ne olarak kullanacağımı da bilmiyorum. Sadece mor olduğu için alacağım. Evet biz
Esra bak mor.
Buldum. İçine sığabildiği kadar moru çok seviyorum yazabilirsin.
<laughs> Lila'nın köpeği olmuşuz, tamam mı? Bu kadar.
Esra'ya mor çanta. <laughs>
Evet, tamam, buldum ben. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. <laughs>
Evet, burada çocuk çantaları var. Burada Faber'in kalemleri var.
Aa, oha, ne kadar pahalı kalemler ya. Biz okulu bitirmişiz, ben anlamadım ya. Hani bunların büyük boyu vardı, nerede?
Büyük boy istemiyorum ki ben.
Ünlü YouTuber Esra Özveren alışveriş yapıyor.
Aa, bu mataraların başka yok mu?
Ana! Bakın.
Ay çok minik.
Evet. Ne kadardır bu acaba? Yazmıyor. Burada bir yerde buldum. Yine bir çocuğun hayalini kırmış. <laughs> Buraya atmışlar.
Aynen, bir çocuğun daha hayalleri solmuş. Ay, elim kadraja girdi. Üzgünüm herkes. Bakın benim en sevdiğim kısma geldik, bardaklar.
Kanka Migros turu çekmiyor. Carrefour'da şöyle kalemler var. Ve 6 lira. 4 tane var bunda. Bu markayı bilmiyorum. Nasıl yazar onu da bilmiyorum ama. Şu büyük ihtimalle bu mu? Bu Faber-Castell'in dörtlü kurşun kalemi de 13, 12,5 lira. Böyle aşırı küçük defterler var. Bunlar 6,5 ama bence buna göre pahalı gibi, bilmiyorum. Ve bunlar çocuk şeyleri zaten. Yani ilkokula gidenler vesaire alabilir. Şimdi şoktayım. Şu not kağıtları bakın 7 lira. Ben bunu 13 liraya almıştım. Aynısı neredeyse. Şurada defterler var. 6, 7, 5 liraya. Şunlar büyük ihtimalle 7 lira. Şunlar da 5 lira diye düşünüyorum. İçi şu şekilde. Güzel aslında. Şunlar var mesela. Bunlar da 8 lira. Şurada renkli bantlar var. Bunlar 8 lira. Ben bunu yapamadığım sorular olduğu zaman falan böyle onları yapıştırıyordum bu şekilde. Yani daha güzel renkleri var aslında. Yani daha güzel şekilde olanları ama bunları da alabilirsiniz. Eğer kurşun kalem kullanıyorsanız şunu da alabilirsiniz. 3 tane kurşun kalem, silgi, kalem tıraş 5 liraymış. Ha pardon, bu kırmızı kalem. <laughs> Şu renkli tükenmez kalem 9 lira. Ya ben bunu kullanmam çünkü simli mimli ama eğer ilkokula, ortaokula falan gidiyorsanız bunları da alabilirsiniz. Burada böyle silgiler falan var ama bunların hiçbirinin fiyatı yazmıyor. O yüzden size şu an bir şey <laughs> söyleyemiyorum. Şu alınabilir aslında. Güzel duruyor ama sadece 5 rengi var. Ya bunun daha fazla olanı da vardı galiba. Onu alacağım. Ama burada yok. Az önce dediğim buydu. Bunun içinde 10 tane var ve 23 lira. Ama bu şokta değil, bir kırtasiyede buldum bunu.
Çok amaçlı yazıyor bak.
Bu 25 lira. Çok pahalı. Bunun için gerçekten çok pahalı. Bir de ben böyle günlük almak istiyorum ama tabii bunlardan değil, bunlar bebek şeyi ama böyle beyaz, ay düz işte pembe mor falan bir şey bulabilirsem öyle günlük alacağım. Böyle bebek şeyleri çok seviyorum. Yine lila kalem kutu buldum. Bu ne kadarmış? Yazmıyor ne kadar olduğunu. Şimdi aldığım şeylere geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Pardon, iki şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu Paraf Yayınları'nın fizik ve kimya kitabı. Şimdi fizik, kimya, biyoloji ile ilgili size bir şey söyleyeceğim. TYT'de biliyorsunuz ki her şeyi herkes, yani Türkçesinden tutun matematiğine kadar, tarihinden tutun fizik, kimya, biyolojisine kadar hepsini herkesin çözmesi gerekiyor. Yani ben eşit ağırlıksam yine fizik, kimya, biyolojiyi de TYT'de çözmeliyim. Bunu da bazen hani bilmeyen takipçilerim oluyor ve soruyor. Bunu söylemek istiyorum. Ama ben fizik, kimya, biyolojiyi hiç sevmediğim için dedim ki TYT'de bunlara çalışmayacağım. Zaten sürem de oraya kadar gelmeme yetmiyordu. Yani benim oraya kadar gelmeme ya sürem yetmiyordu ya da bilgim <laughs> yetmiyordu arkadaşlar. Ben hiç çalışmamıştım fizik, kimya, biyolojiyi ama çalışan arkadaşlarım benim çok daha önüme geçtiler ve size bir tavsiye. Birincisi hızlanın. TYT'de çözerken, pardon deneme çözerken hızlanın. İkincisi de fizik, kimya, biyoloji çalışın. Yani çünkü bir net bir nettir. Yani gerçekten hızlandığınız zaman fizik, kimya, biyolojinin de çok fazla önemi oluyor. Size bu ipucunu da verdikten sonra şimdi bu Paraf Yayınları'nın fizik ve kimya kitabını göstereceğim size. İlk önce şurada yazan şeylerini göstereceğim. Modüler testler diyor. MEB kazanım testleri varmış içinde arkadaşlar. EBA'ya uyumlu. Ünite ölçme testleri, özel testler, karma testler ve terimler sözlüğü var bu kimya soru kütüphanesi diyor. Ve içinde tabii ki de video çözümü var. ÖSYM tarzında hazırlanmıştır diyor. Ve içini size şu şekilde göstermek istiyorum. İçinde şöyle ÖSYM'nin yaptığı gibi şekilli sorular da var, normal sorular da var ve kenarlarında bilgiler var arkadaşlar. Küçük küçük ne diyeyim formüller olsun, konu anlatımları olsun ve bu çalışırken bu yandan konuya bakmanız gerçekten çok güzel olur bence. Dediğim gibi kimya kitabının en sonunda da şöyle terimler sözlüğü var. Mesela Fiziksel değişme ne demek, genleşme ne demek falan diye bunları size anlatıyor. Fizik kitabı da yine aynı şekilde hazırlanmış ama bunun en sonunda branş denemeleri var ve yine video çözümleri var. MEB kazanım testleri vesaire var. Bunu da size için göstereyim hemen. Bunda yine şu şekilde kenarlarında konu anlatımları ve formülleri var. Karma testler de var içlerinde. Eğer bu kitapları almak istiyorsanız açıklamalar kısmına koyuyorum. Oradaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi alışverişime geçelim. O lila defteri aldım mı diye soracak olursanız almadım. Çünkü küçücük bir defterdi. Gerçekten küçücüktü. Sadece ben onu not defteri olarak kullanacaktım ve 10 liraydı. Yani normal bir defter 10 lirayken ben küçücük not defterine 10 lira vermek istemedim. O yüzden de almadım. Ama sonra şöyle bir güzellik oldu. Bir arkadaşım adı Mizgin böyle kırtasiye dolaşırken bir lila defter görmüş ve aklına ben gelmişim. Demiş ki ben bunu Esra'ya alayım ve bana şöyle bir defter almış. <laughs> Gerçekten yani bir yerden almadım ama Allah bana bir yerden verdi. Bu yüzden ona da çok teşekkür ediyorum. Şimdi defterden konu açılmışken size aldığım defterleri göstereyim. Şöyle tabii ki <laughs> ilk başta lila. Yani 5 tane defter aldım. Evet, 5 tane. Renkleri şu şekilde. Lila, grimsi bir renk, mavi. Gerçekten renkleri çok hoşuma gitti. Ve bu kadar. 5 tane defter aldım. Bunları nereden aldığımı söyleyeyim size. İnternetten aldım. Ben çoğu şeyimi internetten aldım. Çünkü kırtasiyeler çok pahalı arkadaşlar. Gerçekten uçmuşlar, çok pahalılar. Market daha iyi fiyatı ama oradaki defterleri de beğenmedim. İnternetten ben bunları 5 tanesini indirimle 45 liraya gibi bir şey aldım. Normalde zaten defterler 10-15 lira olduğu için 45 lira iyi oldu. Hepsini çizgili ve 96 yaprak aldım. Çünkü yani bizde matematik falan olmadığı için biliyorsunuz ben hukuk okuyorum. Burada söylemedim ama çizgili deftere daha çok ihtiyacım olduğu için hepsini çizgili aldım. Bu arada arkadaşlar oradan gezerken görmüştünüz. Ben bunu aldım. Onlu Faber-Castell tükenmez kalem seti. Bunu ben aldığımda orada 23,5'tu ama internette 18 lira. Dediğim gibi internette her şey çok daha uygun. Şimdi şöyle diyorlar genelde, yani markette ve internette çok daha uygun kırtasiyeye göre. Hep diyorlar ki işte kırtasiyeden alışveriş yapın. Çünkü pandemi olduğu için kırtasiyeler hiç alışveriş yapamadı ve oraya destek amaçlı hani oradan alışveriş yaparsanız çok iyi olur falan deniyor. Ama kırtasiyeler online'dakilerin 2 katı fiyatı. Bu yüzden yani ne kadar katkı <laughs> sağlayabiliriz bilmiyorum. Ben ancak işte bunu alarak katkı sağlayabildim. Ama gerçekten maalesef öyle yani. Benim size tavsiyem, almadıysanız her şeyinizi internetten alın. Benim bir kuponlarım vardı mesela. Trendyol'dan, hepsi buradan falan reklam yapmıyorum ama onlarla birlikte mesela çok daha uyguna geldi. Sonra ben biliyorsunuz bir hukukçu olarak ne aldım? Tabii ki de fosforlu kalem aldım.
Şöyle nasıl göstereceğim bilmiyorum ama yani şöyle 10 tane fosforlu kalem seti aldım. Normalde arkadaşlar bu fosforlu kalemlerin lila, ay lila diye neyi gösterdim ya. Bakın lila da var. Ben böyle pastel tonlarını daha çok, yani pastel ne deniyor buna? Nude tonlarını daha çok seviyorum. Yani şu renklerdense, şu koyu renklerdense bununla çizmek çok daha hoşuma gidiyor. Çünkü bununla çizdiğiniz zaman görebiliyorsunuz arkasındakileri ama koyuyla çizdiğiniz zaman göremiyorsunuz. Onlu stabilo seti <laughs> hepsini düşürdüm bu arada. Dediğim gibi onlu stabilo seti aldım. Şimdi normalde bunun tanesi 10-15 lira ama ben bunu internetten 10 tanesini 60 liraya aldım. Bakın çok güzel. Bunu normalde kırtasiyeden alsanız 100 liradan fazladır yani. Kesin 120 lira falandır. Zaten şu Faber-Castell'i kırtasiyede görmüştünüz. 8 tanesi 80 lira mı neydi? Yani ben çok uyguna aldım. Geçen sene de Faber-Castell'in bu 8'li fosforlu kalemini ben kuponumla 15 liraya almışım. Yani gerçekten internetten böyle kuponla, indirimle falan almak çok daha iyi, haberiniz olsun. Sonra biliyorsunuz ki ben Samsun'dan şöyle bir ajanda aldım. Yani benim okul alışverişim Samsun'dan İstanbul'a uzanan 81 illik şaka şaka bir alışveriş oldu. Bu ajandayı ben Samsun'dan aldım dediğim gibi. Bu 40 liraydı ve içindeki stickerler olsun. Başka bir videomda daha göstermiştim ama yani gerçekten çok hoşuma giden bir ajandaydı. Böyle içinde bu mandala mı deniyor bunlara? Onlar da var mesela. Böyle haftalık plan. İçinde mesela şöyle zinciri kırma bile var yani. Buraya istediğiniz şeyleri, hatta ben yazmıştım, bakın size göstereyim. Benim zinciri kırmam şu <laughs> şekilde ama yapabildim mi? Hayır, yapamadım. Bak şuraya kadar, yani şu kadar devam et. Ya 5 gün falan devam ettirebilmişim. Ondan sonra gitmiş. Benim yazdığım şeyler: her gün güneş kremi sür. Çok önemli olduğunu size söylemiştim. Her gün kitap oku. İşte İngilizce çalış, spor yap, film ya da dizi izle, at kılı fırçası uygula. Ya gerçekten ama yapamadım. <laughs> Bu ajanda benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bu da bu şekilde. Ben kalem almadım. Çünkü benim geçen sene yine kuponumla aldığım bir kalem var. O da Rotring 500. Bunu benim videolarımda bazıları soruyordu. Çünkü gerçekten çok güzel yazıyor bu kalem. Yani bunu kalemin ya yazdığınız zaman çok hoşuma gidiyor. Yani yazı şekli çok, çok hoşunuza gidiyor ama tutuşu o kadar iyi değil. Çünkü ağır bir kalem. Diğer kalemlerden ağır ve şurası, bakın görüyor musunuz? Şurası plastik, şurası böyle bir hani bir garip, yani ne bileyim mesela tahtayı çizdiğinizde böyle bir ses çıkar ya, tırnak sesi falan böyle. Burayı öyle yaptığınız zaman o his geliyor yani, anlatabildim mi bilmiyorum ama yazarken mesela çok yazdığınız zaman eliniz bir garip oluyor yani, acıyor gibi bir şey. O yüzden bu kalemi öneriyor muyum, önermiyor muyum çok kararsız kaldım. Benim geçen sene Trendyol'dan 70 liralık bir kuponum vardı. Ve bu kalem de 71 liraydı. Normalde bir kaleme gidip de 70-100 lira vermem. Gerçekten vermem ama Gerçi bu arada bütün kalemler o fiyata gelmiş yani. Ne yapacağız bilmiyorum ama kuponum oldu diye sanki bedavaya alıyormuşum gibi hissederek aldım ve 1 liraya yani bu kalemi almış oldum. Normalde dediğim gibi bu kadar vermem büyük ihtimalle ama kuponum olduğu için aldım. Ve başka da kalem almayacağım. Silgi falan da almadım. Çünkü hala ÖSYM <laughs> silgilerimi kullanıyorum ben 2-3 kere sınava girdiğim için. Sonra lila bir kalem kutum var. Gerçekten her şeyim lila bakın. Hatta su şişem bile lila. Bunu da bana kuzenim almıştı. Bu şekilde bir su şişem de var. Termosum yok ama. Ya aslında var ama şey yapıyor yani akıtıyor. O yüzden bir termos almam lazım. Ama şu sıralar almayacağım yani. Çok fazla şey aldığım için onu sonra alacağım. Ve en sonunda çok mutlu olduğum bir şey aldım. Şimdi bakın. Bakın okul çantası aldım kendime. Tabii ki de bu renk bir çanta almama şaşırmadığınızı biliyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel. Bu kanken tarzı çantalar oluyor ya, ona benziyor. Bunu maviden 200 liraya aldım ve gerçekten çok hoşuma giderek aldım. Zaten bir çantaya ihtiyacım vardı çünkü eski çantamı bir 5-10 yıl falan kullandım büyük ihtimalle lisede. Ve böyle bir lila çantayı görünce dayanamadım, hemen bunu aldım. Böyle normal okul sırt çantaları kadar kocaman değil. Bu yüzden bence dışarı çıkarken de kullanabilirsiniz. Yani sadece okul için değil. Bunu her yerde kullanırım ve 10 yıl falan da <laughs> bunu da bir 10 yıl kullanırım diye düşünüyorum. Bu arada ben bu çantayı aldım diye linç yedim arkadaşlar. O da nasıl oldu? Dedim ki Instagram'dan tiyatroya gitmek istiyorum dedim. Hani şey anlamında değil, kurs anlamında da gitmek istiyorum ama tiyatro izlemeye gitmek istiyorum dedim. Niye tiyatro biletleri bu kadar pahalı falan dedim. Sonra biri demiş ki çantaya 200 lira veriyorsun ama tiyatro bileti mi sana pahalı geliyor falan diye ben bir linç yedim. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Tiyatro bir kere verdiğinizde biten bir şey değil. Tiyatro biletleri 100 lira, 200 lira. Yani tam 200 lira yoktur belki de 100 lira gerçekten bizim oradakiler ve ben her hafta tiyatroya gitmek istiyorum ama her hafta 100 lira verirsem aylık 400 lira oluyor ve çok fazla. Yani bu bana çok fazla geliyor ve tiyatro dediğim gibi çanta gibi bir kere para verilip biten bir şey olsa ben tabii ki ona da giderim ama totale vurduğunuz zaman tiyatro fiyatı gerçekten çok pahalı oluyor ve ben kendimi geliştirmek istiyorum. Her hafta işte ne bileyim müzeye gideyim istiyorum, sinemaya gideyim istiyorum, kitap okuyayım falan. Bir kitaplar olmuş 50-100 lira onlar da. Gerçekten kendimi geliştirme açısından yeterli değil. Mesela geçen gün Dolmabahçe Sarayı'na gideyim dedim. Sadece hareme 50 lira mesela. Yani her şey o kadar pahalı ki bir öğrenci açısından düşündüğümüz zaman tiyatroya gidemiyorum mesela ve bunun sistemini vurguladım. Çantaya ihtiyacım vardı ve almak zorundaydım. Yani tiyatro bir ihtiyaç değil. Yani tabii ki kendinizi geliştirmek açısından o da bir nevi ihtiyaç ama en azından çanta kadar temel bir ihtiyaç değil ve bir çanta arkadaşlar 200 lira fazla değil bu arada. Gerçekten değil. Şu açıdan değil. Günümüz açısından bakarsak bir çanta 200 lira fazla değil ama Tabii ki şu an her şey çok fazla olduğu için, çok pahalı olduğu için bizim sorunumuz burada buna işte çantayı veriyorsun ama tiyatroya vermiyorsun olmamalı. Bizim sorunumuz neden her şey bu kadar pahalı olmalı? Yani aslında asıl düşünmemiz gereken şeyi unutuyorsunuz bazen ve kaliteli çanta almak istediğin zaman 200 liradan başlıyor. Bir ben 50 liralık çanta da alırım bu arada. Ama bir hafta anca kullanırım, 2 hafta anca kullanırım. O yüzden insanlar gerçekten değişik. Hatta ben bu düşüncelerimi Instagram'dan söylediğim zaman bunu hikaye atmıştım ben. Demiştim ki yani tiyatro bir kere para verilip biten bir şey değil. O yüzden pahalı oluyor dediğim zaman demişti ki bir kere tiyatroya gittiğinde de bir sürü şey öğrenirsin. Sürekli gitmene gerek yok demişti. Sonra ben dedim ki yani kime laf anlatıyorsun <laughs> dedim. Ve ne kadar boşa konuştuğumun farkına vardım. Burada linçlemeniz gereken ben değilim arkadaşlar bu arada. Yani çantayı bu kadar pahalı yapan, tiyatroyu bu kadar pahalı yapan ben değilim. Sizin sorununuz başka kişilerde. Ama moralimi bozmayacağım. Gerçekten dünyanın en güzel çantasını <laughs> aldığım için çok mutluyum. İçini de göstereyim size almak istiyorsanız diye. Bakın içinde şöyle bir fermuar var ve şöyle bir bölmesi var. Yani çok görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle mesela bölmeleri var. İçi geniş. Çok geniş değil ama içi yine de geniş yani. İçi de şu şekilde. Eğer almak istiyorsanız bu da size bir bilgi olsun dedim. Fikir olsun pardon. Ama şu şey yeri arkadaşlar suluk yeri çok şey yani mesela bu sığmıyor buraya. O yüzden dar yani çok ince bir suluk almanız lazım. Başka aldığım bir şey var mı hatırlamıyorum. Umarım unutmamışımdır. Aa var! Unutmuşum. <laughs> Bir dakika. Bir de nereden? Carrefour'dan. Carrefour'dan şöyle bir post-it seti almıştım. Ben gerçekten bunlara çok ihtiyacımız oluyor yazarken falan. Bazen ben şunlara masamın önüne bile yapıştırıyorum her gün görmek için. Şu şekilde postitlerim var. Bunu da Carrefour'dan 13 liraya falan aldım galiba. Pahalıya aldım. Çünkü ben daha ucuza görmüştüm bunları. Zaten geçen senelerden de şöyle postitlerim vardı. Adını unuttum. <laughs> Bir de arkadaşlar ben bir keresinde arkadaşım bana Woohoobox'tan bir kutu almıştı ve içinde şu şekilde fıstık şeklinde silgiler gelmişti. <laughs> Bunları kullanmaya kıyamıyorum. Şunun içinde gelmişti bu arada. Gerçekten çok güzeller. Bunu da size hazır bir şeyleri gösterirken göstermek istedim. Benim okul alışverişi videom bu kadardı. Umarım bir şey unutmamışımdır. Ve umarım aldığım şeyleri beğenmişsinizdir ve size belki biraz fikir olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.